Sonbahar mevsiminin hazan renklerinde Kapuz Boğazı sahası muhteşem görsellikler sunuyor. Karstik kayaçlar üzerinde oluşmuş kanyon, vadinin en dar ve düzlüğe çıkış bölümüdür. Aynı zamanda Güver Kanyonu'nun Aşağı Karaman bölümü çarşağıdır. Devlet Su İşleri Kapuz Boğazı'nda düşük kotlu bent inşa ettiğinden üç veya dört metre derinliğinde göl alanı oluşmuş ve muhteşem renkler barındırıyor. Sabah güneş konumunda Kapuz Boğazı doğası ve gölet içindeki su yosunları, su altı bitkileri rengarenk görüntülerle olağanüstü muhteşem ekosistem bütünlüğünde görsel şölenin seyri doyumsuzdur. Devlet Su İşleri benti aynı zamanda küçük bir su dağıtım regülatörü ile sulama amaçlı inşa edilmiş olup tüm Aşağı Karaman Köyü sahasının tarımsal sulaması için işlev görmektedir. Aşağı Karaman, Antalya, Konyaaltı Belediyesi'ne bağlı orman köyüdür. Aşağı Karaman Köyü, şehir gürültüsünden uzak, müthiş doğası, temiz havası ve en önemlisi Kapuz Boğazı gibi doğa harikasına sahiptir. Antalya merkezine on kilometre uzaklıktadır. Kapuz Boğazı köy sınırları içindedir. Aşağı Karaman Köyü sınırları içinde geçen Karaman Çayı, Doyran ve Aşağı Karaman köyleri ile içerisinden de boydan boya geçer. Karaman Çayı'nın oluşturduğu kanyonun içinde yüz metre, düzler çamında ortalama iki yüz elli metre ve yer yer sekiz yüz metrenin üzerine çıkan yüksekliklere sahiptir. Sahada alageyik dışında karaca, yaban domuzu, yaban keçisi, porsuk, tavşan ve bazı yırtıcı kuş türleri bulunmaktadır. Tabiat parkı alanı travertenlerden oluşmaktadır. Yukarı Kapuz girişi ile aşağı Kapuz çıkışı arası kanyonun uzunluğu iki kilometre, genişliği iki ila üç metre, yüksekliği yüz yirmi metredir. Alanda traverten kayaçları yaygındır. Travertenler Toroslardan gelen suların etkisiyle derince aşınmış, tahminen bir milyon yılda kanyon oluşmuştur. Kapuz Kanyon sahası iki yüz seksen ila üç yüz metre yüksekliğindeki Döşemealtı platosu üzerinde yer alır. Kanyonun içinden Güver Çayı, Karaman Çayı ve Gürkavak Çayı geçer. Antalya'ya uzaklığı on dört kilometre olan alanda konaklama tesisi bulunmamaktadır. Tarımsal seralar geniş yer kaplar.
Kerim korkmaz hocam.
Kanyonda seyir terasları yer alır. Son kısmında panoramik Antalya görüntüsü verir. Çevrede Akdeniz iklimi bitki örtüsü yaygındır. Kızılçam, ardıç, pırnal meşesi, keçi boynuzu, sakız ağacı, funda gibi maki türleri görülür. Hayvan topluluğu olarak alageyik, karaca, dağ keçisi, yaban domuzu, tilki, porsuk, tavşan, üveyik, kartal ve doğan görülür. Kapuz sahasında muhteşem doğa oluşumlarını görme zevkinin yanında sandal ağaçları, dağ çileklerini, yaban mersin ağaçları meyvelerini bizler için bekletmiş. Bizleri görünce seslenerek çok nefis meyve ziyafeti çektiler. Dağ çilekleri Kasım-Şubat aylarına dek meyvelerini konuklarına saklarlar. Sahanın devamı Güver uçurumları ve kanyon sahası beş adet ana çarşak, çok sayıda yan kollara ayrılmış, arazide derin yarıklarla olağanüstü gizli cennetleri bünyesinde barındırır. Geçiş çalışmalarımızda Nebiler Sahası Kanyonu bölümü üstünden araç safari yaparak Selvi Çamlar bölgesini, Güllük Dağları Milli Park alanlarının uçurumlara bakan bölümlerin karşı yakasındaki yeni parkur sahalarını, Kapuz girişini de kayda aldık. Kapuz sahası kanyonunun oluşumunda travertenler kalsiyum bikarbonatlı suların yeryüzüne çıktığı veya basıncın azaldığı yerlerde içindeki karbondioksit gazının uçması ile çoğu zaman muntazam tabakalar halinde oluşan boşluklu kalkerlerdir. Bir anlamda kireç taşı olarak da bilinirler. Kanyon sahası kireç taşı mağaraları karstik şekillerden biridir. Bu mağaralar kalkerli arazi içinde suların eritme ve aşındırması sonucu meydana gelen yeraltı boşluklarında oluşur. Kanyonun yapısında bulunan karstik kayaç türü suyun aşındırmasından çok kolay etkilenen bir kayaçtır. Kanyonun oluşumunda suyun etkisine uzun süre dayanamayan bu kayaç türü etkili olmuştur. Ancak oluşum süreci yaklaşık bir milyon yıl olduğu tahmin edilmektedir. Bu oluşum süreci hali hazırda devam etmektedir. Tabiat Parkı alanı travertenlerden oluşmaktadır. Toroslardan itibaren alçalan ve basamak şeklinde iki adet düzlük bulunmaktadır. Bu düzlüklerden ilki iki yüz seksen ila üç yüz rakımdaki Döşemealtı platosudur. Travertenler Toroslardan gelen sular nedeniyle aşınmaya uğramış ve kanyon niteliğinde vadiler oluşmuştur.
Bu filmimizi hazırlarken amacımız tüm kanyonu ve çarşaklarını geçmek, beyin kaslarının yanında iyi bir performans gerektirecek, orman içi ve dere boyu, dere içi her an sürprizlerle dolu birçok aktiviteyi sizlere ve insanlığa sunmaktır. Doğanın hoyratça katledildiği bu zamanda belki de gelecek nesiller sadece bu görüntülerle yetinmek zorunda kalacaktır. Antalya'nın Döşemealtı ilçesinin batısında, Düzlerçamı sınırları içinde bulunan Yukarı Karaman beldesi, muhteşem doğa sahası içindeki Güver Kanyonu, çok derin çarşak kollarıyla görsel olarak doyumsuz manzaraları ve ilginç jeolojik oluşumları ile çok sayıda yerli yabancı konuk tarafından ziyaret edilmektedir. Güver Kanyonu, kuzeydeki dağlara düşen yağışı denize akıtan önemli jeolojik yapıya sahiptir. Bu kanyon yüz metreyi aşan derinliğiyle ve erişim zorluğu yönünden doğal yaşamı koruyan karstik ve kalkerli yapısı görülmeye değer. Kanyon çevresindeki seyir terasları kent manzarasının yanında Bey Dağları'nın seyrine olanak tanımaktadır.